Bugün elimde kendisi küçük, vaat ettiği özellikler büyük olan bir Bluetooth hoparlör var. Kendisi Tribit markasının Stormbox Micro ismindeki Bluetooth hoparlör modeli. Şimdi hoparlörün en çok öne çıktığı nokta mikro boyut makro ses. Şu küçücük boyutuyla neredeyse kutusu avcumun içine sığıyor. Gerçekten yüksek bir ses verdiğini iddia ediyor ve bunun yanı sıra bu yüksek sesi verirken kaliteden ödün vermediğini ve X-Bass ismindeki bir teknoloji kullanarak, bakın Xbox değil X-Bass, derinden kaliteli baslar vurduğunu iddia ediyor. Kulaklık ve hoparlör sevdalısı bir insan olarak gerçekten merak ettiğim bir ürün ve ürünün fiyatına geldiğimiz zaman piyasada şu anda dört yüz elli, dört yüz yetmiş beş, beş yüz lira civarında gezindiğini görüyoruz. Ben yine bulduğum linkleri açıklamalar kısmına koyarım. Peki bu fiyat nasıl bir fiyat? Pahalı bir fiyat. Evet, pahalı. Ama ve lakin eğer bize vaat ettiği özellikleri sunabiliyorsa gerçekten fiyatını hak eden bir ürün olacağını söyleyebilirim. Malumunuz kendisi üst seviye diyebileceğimiz bir Bluetooth hoparlör ve beklentim de bayağı yüksek. O zaman ne yapıyoruz? Kutu açılımımızla başlıyoruz. Ürünün kutu kalitesi olarak arkadaşlar zaten gerçekten üst seviye bir kalitede olduğunu söyleyebilirim. Burada beyaz, turuncu ve siyah renkler tercih edilmiş. Şöyle hemen kutumuzu açacağım. Bizi bir kullanım kılavuzu karşılıyor. Türkçe var mı? Türkçe yok. Olsaydı okurduk arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Türkçe olsaydı kesinlikle atmazdım ve okurdum onu. Ve hoparlörümüzün kendisi çıkıyor burada. Hemen şöyle bir açmak istiyorum. Hmm, geleceğiz. Bakalım başka kutumuzda neler var. Bir de şöyle bir şarj aletimiz çıkıyor. Zaten başka da bir şey yok. Kutu içeriğimiz bu kadar. Var mı? Yok. Şarj aleti gördüğünüz gibi Type-C ve bu gerçekten güzel bir detay. Böylelikle şarjı yanlış takma gibi bir derdimiz de olmuyor. İstediğimiz taraftan takabiliyoruz. Gayet rahat. Gelelim hoparlörümüzün kendisine. Şimdi kesinlikle beklediğim kalitede olduğunu söyleyebilirim malzeme kalitesi olarak. Ön yüzeyi öncelikle kumaş ve ben bunu gerçekten çok sevdim. Böyle yapısı bir hoş hissettiriyor. Hatta sesini dinleteyim size, bakın. Duyuluyordur o kumaş olduğu, güzel bir yapısı var. Bu kısımları da silikon ve elinize aldığınız zaman o ağırlığı hissediyorsunuz. Bunun yanı sıra bu mikro boyut makro ses diyorlar ya, işte mikro boyut bu arkadaşlar. Yani bunu rahatlıkla cebinize de atarsınız. Bir yerden bir yere de taşırsınız. Tam taşımalık bir Bluetooth hoparlör. Üzerinde üç tane tuş bulunuyor. Ses açma, kapama, büyük ihtimal bunlar önceki parça sonraki parçada oluyordur. Bir de anladığım kadarıyla durdurma oluyor zaten. Şu yan kısımlarında da bir açma kapama tuşu, Bluetooth tuşu bulunuyor. Bir de arkadaşlar bakın burada böyle bir kısım bulunuyor. Bunu kullanarak hoparlörü örneğin işte bisikletinizin koluna takıyorsunuz ve oraya sabitlemiş oluyorsunuz. Bakın şöyle parmağıma geçirdiğim zaman görüyorsunuz, bu şekilde bir yerlere geçirebilirsiniz. Motorunuza takabilirsiniz. Farklı farklı kullanım senaryoları olabilir. Bunu düşünmeleri güzel olmuş. Altına baktığımız zaman altında da çok şık kaydırmaz yüzeyleri bulunuyor. Direkt olarak şöyle koyup kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim asıl önemli Mevzuya. Şunun bir ses kalitesini çok merak ediyorum. Hemen şöyle bir bilgisayarıma bağlayacağım Bluetooth'tan. Üzerinde zaten bir tane açma tuşu bulunuyor. Bakın arkadaşlar, burada bir şarj göstergemiz bulunuyor ledlerle birlikte. Buradaki seviyeye bakarak şarjının ne kadar kaldığını anlayabiliyorsunuz. Sanırım şu anda bir nokta yandığına göre az şarjı var. Umarım video için bize yeter diyorum. Şöyle Bluetooth tuşuna basacağım. Hemen burada Tribit Stormbox Micro diye gözüktü ve bağlandım. Bu kadar. Hoparlör üzerinden rahatlıkla direkt olarak bilgisayarın veya telefonun hangi cihazda kullanıyorsanız sesine müdahale edebiliyorum. Ve çok anlık tepkime veriyor. Bakın ses açmaya basıyorum. Anında bilgisayara yansıdığını görebilirsiniz. Son sese ulaştığınız zaman da şöyle güzel de bir uyarı veriyor. Arkadaşlar şu anda bu arada geç saatlerdeyim. Herkes yatıyor ve hoparlörü son ses seviyesine getirdiğimde kısa süre tutacağım. Bunu da söyleyeyim, yoksa tüm bina kapıma dayanır. <laughs> Yani bu saatte beni yaşatmazlar. Şöyle kafama göre telifsiz bir müzik açtım. Yavaştan sesi yükselterek gideceğim. Başlıyorum. Ödüm patladı. Arkadaşlar kısık ses seviyesindeydim. Müziği başlattım. Cidden bayağı <laughs> yüksek başladık şu an. Beklemiyordum. Bir saniye. Biraz kısarak başlayacağım önce. Yavaştan yükselteceğim. Oo. Arkadaşlar ses gerçekten yüksek. Ve çok çok kaliteli bir ses geliyor. Açıyorum. Arkadaşlar şu anda kendi sesimi duymakta zorlanıyorum. Gerçekten bayağı yüksek bir sesi var. Tüm komşular... Hani bu kadarını beklemiyordum. Size şöyle söyleyebilirim. Bu boyutta iki tane hoparlörün çıkarabileceği sesi çıkarıyor rahatlıkla. Görüyorsunuz yani sesimi duymakta zorlandım daha demin. Daha da fazla yükseltmeyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi gece ve şu anda ses kesinlikle her yerde yankılanıyordur. O yüzden daha fazla yükseltmeyeceğim. Arkadaşlar bakın şu anda bu benim normal konuşma tonum. Hoparlörü bir anda açtığım zaman sesim şu şekilde kesilmeye başlıyor ve beni duyamamaya başlıyor. Ses oldukça temiz, oldukça net bir şekilde geliyor ve bunun yanı artık kısık sesle konuşuyorum bu arada, dikkat ettiyseniz. Bunun yanı sıra sesi yükseltmeme rağmen, yani son ses seviyesine getirmeme rağmen böyle patlamaymış, bozulmaymış tarzında şeyler olmadı. Ses yüksekliğini, kalitesini beğendik. Özellikle bu X-Bass denilen teknoloji var ya, baslarını bir test etmek istiyorum. Şimdi müziği açıyorum. İyi izleyin. Bunu artık görsel olarak da göstermiş olacağım. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Şu boyutta elimde şu şekilde tutabildiğim bir Bluetooth hoparlöre göre çok iyi basları var. Zaten gördüğünüz gibi üzerine kağıt falan koyunca uçuruyor. Şimdi bir de midlerine ve tizlerine bakmak için klasik bir müzik dinlemek istiyorum.
So I'm waiting for the night.
Şimdi klasik bir müzik dinliyorum. Şunu söyleyebilirim, midler ve tizler bakımından da gayet güzel. Çünkü arkadaşlar böyle gerçekten sesleri çok temiz veriyor ve o verdiği sesin kalitesini size hissettiriyor. Gerçekten burada masraftan kaçılmamış bir Bluetooth hoparlör olduğunu söyleyebilirim. Peki hoparlörde gecikme var mı? Sonuç olarak bir Bluetooth hoparlör, hemen bakalım. Yok, yani gecikme falan yok. Bakın şöyle göstereyim. Çok çok az, her şeyde olan normal bir ses gecikmesi var.
Gerçekten şaşırdım çünkü genellikle bu tür akıllı kameralarda falan adaptör çıkmaz kutudan, sadece kablo çıkar. Güzel bir detay bakın.
Ses zaten hoparlörden geliyor. Ağız hareketlerime baktığınız zaman videoda normal bir Bluetooth kulaklık kadar, yani çok ufak, hissedilemeyecek kadar küçük bir ses gecikmesi olduğunu söyleyebilirim. Hemen hemen yok diyebiliriz. İçerisinde bildiğim kadarıyla iki bin yedi yüz miliamperlik bir batarya bulunuyor. Yaklaşık sekiz saat müzik dinleyebiliyorsunuz ki bence gayet iyi de bir batarya süresi var ürünün. Suya, toza vesaire bunlara karşı da dayanıklı. Bakın kutusunda da belirtmişlerdi hatta I P altmış yedi sertifikası bulunuyor. Bundan iki tane alıp kullandığınız zaman stereo olarak da çalışabiliyor. Bunu da söyleyeyim. Hoparlör genel anlam itibariyle bu şekilde. Ya gerçekten başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Özellikle küçük boyutta yüksek ve kaliteli bir ses çıkaran Bluetooth hoparlör arayışı içerisindeyseniz tavsiye edeceğim bir ürün olacak size. Fiyatı dört yüz yetmiş beş lira. Biraz pahalı dediğim gibi ama kalitesi ortada arkadaşlar hoparlörün. O yüzden fiyatını hak ettiğini söyleyebilirim ben. Ki zaten vaat ettiği bütün özellikleri başarıyla gerçekleştirdi. Daha ne olsun. Evet, bugünkü incelememiz de bu kadardı. Siz bu hoparlör hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz diyorum. Daha fazla incelememi istediğiniz bu tür ürünler varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman bu videomuzun burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.